Herkese merhaba, hoş geldiniz ilk videoma. Kahvemi aldım. Siz de kahvenizi alın. Bugün kutu açılımı <laughs> yapacağız. İlk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Nasıl olacak bilmiyorum ama başaracağız bunu. Halledeceğiz. Başlayalım. İlk hangisinden başlayalım? Bununla başlayalım. Ben aslında bunların birazını açtım ama çoğunu denemedim. Bu markanın göz çevresi serumu geldi. Bunu ben daha denemedim. Aslında ben bunların bir kısmını denedim. Kullandım da. Hep denediklerimi de göstereceğim, denemediklerimi de göstereceğim. Şu şekilde çeviremedim. Şu şekilde bir göz serumu. Şu şekilde başlığı var. Buzdolabına koyarsak soğuk soğuk çok güzel olacağını düşünüyorum. Yani koymasak da güzel olabilir ama koyduğumuzda daha güzel olacağını düşünüyorum. Bu şekilde. Her şeyin kutusuyla muhafaza etmeye bayılıyorum gerçekten. Yeni almış gibi oluyor. Evet. Şimdi Cyrene markasının kutusuyla başlayacağım. Bunu açtım. Bir kısmını da kullandım. Şu şekilde. Bir gece serumu çıkıyor. Güneş kremi. Hyaluronik asidi. Bu hyaluronik asitini gerçekten çok severek kullanıyorum. Ve gerçekten çok büyük. Gerçekten diğerlerine göre çok büyük. Bir normal nemlendiricisi var. Şu şekilde. Bir multivitaminli göz kremi. Bir de kafeinli göz kremi var. Bir de şu şekilde 3 tane içinden tester ürün çıkıyor. İkisi serum şeklinde. Şu şekilde. Bir de moisturizer. Şu şekilde. Sıradaki bu olsun. Evet. Ben bu ürünleri kullandım. Kutusu olanın kutusuna koydum. Kutusu olmayanları da şu şekilde elimde göstereceğim. Bu bitti.
Bitti. Bu Hoito'nun hyaluronik asit serumu. Hoito'nun güneş kremi ama gerçekten hani dibindeyim. Artık ürün kalmadı yani. O yüzden yenisi geldi. Kahvemizden de bir yudum alalım. Çok çekindiğim için birazcık ev kıyafetleriyle geldim. Burada o şekilde başlıyorum. Bu da Hoito'nun Superfood saç bakım kremi. İstersek duşta saç kremi olarak uygulayıp bekletebiliyoruz. İstersek maske şeklinde. İstersek de duştan sonra kullanabiliyoruz şu şekilde. Ben bunu da bayağı bir kullandım yani, dibinde sayılır. Gerçekten saçlarımı kestirmeden önce saçlarım belime kadardı ve gerçekten saçlarımı onardığını fark ettim. Çünkü çok fazla düzleştiriyordum, çok fazla maşa yapıyordum ve çok fazla yıpranmıştı saçlarım. O yüzden kesinlikle öneririm yani. Şunu alalım. Döktüm biraz. Bu da Hoito'dan gelen bir başka paketim. Şu şekilde 3 tane ürünüm geliyor. Hoito benimle çalışan ilk markaydı açıkçası. Hani benim için gerçekten çok değerli bu marka. Biraz zor çıkıyor. Şu şekilde bir saç yağı çıkıyor. Biberiye özlü. Şu şekilde bir saç yağı çıkıyor. 50 milim. Gerçekten biberiye <laughs> kokuyor yani bayağı şekilde. Bu da biberiye özlü saç toniği arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> umarım ilk izleyenler siz olursunuz. Çok heyecanlıyım bu konuda. Şu şekilde bir saç yağı, saç toniği çıkıyor. Bu da şu şekilde var. Deneyelim hemen. Biberiye yağı çok fazla kokmuyor. Pardon. Biberiye kokusu çok fazla gelmiyor bu tonikte. Ama biberiye yağında 13 tane yağ varmış. Biberiye ve mental aromalı daha çok. Bunda acayip bir şekilde biberiye kokusu geliyor ama bunda asla o kadar gelmiyor. Evet demiştim ya.
Stoğumu yeniledim arkadaşlar. <laughs> Gerçekten hem benimle çalışan ilk marka oldukları için benim için yeri ayrı, hem de bu güneş kremlerini ben acayip beğeniyorum. Bu bitmişti. Bir tane daha stokladım. Gerçekten çok iyi. Dermoskin'den devam edelim. Dermoskin açıkçası bana 3 ürün yollayacaktı. <laughs> Yaptım. 3 ürün yollayacaktı. Şimdilik 2 tane ürünleri geldi bana. Daha bunları denemedim. Burada bir tane yüz kremi gelmiş. Dermoskin ürün markasını duymuştum zaten daha önce. Tüp şeklinde arkadaşlar. Şu şekilde tüp şeklinde bir güneş kremi gelmiş. Gerçekten çok yumuşacık yaptı. Bunu da deneyeceğim. Diğer paketinden devam edelim. Açamadım. Burada bir toniğimiz var. Canlandırıcı tonik diyor. Burada açalım. Şu şekilde. Şurada basmaya tuşu var. Buradan böyle. Biraz keskin bir kokusu var. Bunu denemedim. Dermoskin'in iki ürününü de denemedim. Bir ürünü daha gelecek çünkü. Yanlış hatırlamıyorsam serum olması gerekiyor. Serumu ile birlikte denerim büyük ihtimalle hepsini. Çünkü çok fazla ürün denemeye başladım bu aralar. Cildim gerçekten kötü bir hale gelmeye başladı. Şimdi arkamdaki kutuları göremiyorsunuz. Matsu'nun bir paketi var. Bu aslında bir PR paketi değil. Ama benim gerçekten, şunu çekeyim şuradan. Gerçekten çok severek kullandığım iki ürünü var. İki lip balmları. Şu şekilde biri. Diğeri bu şekilde. Biri Peachy, diğeri de Pink Pie. Ben ikisini de denedim. Bu kesinlikle bir tık daha renksiz. Bu bir tık daha böyle pembe kırmızıya yakın. Peachy'nin rengi çok önemli değil aslında. Peachy'nin ben aslında Bu kadar hoşuma gideceğini hiç zannetmiyordum gerçekten. Acayip bir şeftali kokusu var. Kesinlikle beni benden aldı. Saçımı düzelteyim. Beni benden alan bir kokusu var. Kesinlikle mis gibi şeftali kokuyor. Gerçekten hani ben bunu almayı çok düşünmemiştim. Hani birini alacaktım ve bunu almayı düşünmüştüm. Ama kesinlikle bir daha alsam bir daha bunu alırım. Kesinlikle. Ve çok şaşırdığım bir nokta oldu açıkçası. İki tane ürün aldım lip balm. Ve şu şekilde bir sürü tester yolladılar. Bu saç bakım argan yağı, hyaluronik asit serum, cleansing balm. Bu da Bond Buster Cream yazıyor üzerinde. Ne olduğunu bilmiyorum. Maske etkili saç bakım kremiymiş. Ve Matsu'nun açıkçası ürünlerini daha çok fazla denemeye de çok istiyorum. Şu şekilde. Hachiko Derneği ile çalışıyorlarmış. Patili dostlarımıza yardım ediyorlarmış. Bunun için çok teşekkür ediyoruz Hachiko ailesine. PR değil dediğim gibi. Ama gerçekten PR almak istediğim markalardan bir tanesi. Şimdi geçelim Rimu Health'e. Rimu Health'ten iki paketim var. Önce bunu açıyorum. Rimu Health'in bu paketinden başlıyorum. Bu şekilde 3 ürün var. Bir güneş kremi, nemlendirici krem ve Aha Baha peeling gelmiş. Açıkçası bunu daha önce kullanmadım. Güneş kremlerini de kullanmamıştım. Nemlendiricilerini kullanmıştım ama nemlendiricileri gerçekten çok iyi. Kesinlikle diğer ürünlerini de denemeyi çok istiyorum. Bu şekilde nemlendiricisi. Gerçekten çok güzel. Güneş kremi, peelingi. Şu şekilde. Bunları deneyeceğim. Yanlarında şu şekilde bir kitapçık da var. Evet. Ürünlerin nasıl kullanılacağını, cilt tiplerini, içinde ne olduklarını, bütün ürünleri var şu şekilde. Kesinlikle gerçekten çok iyi. Çünkü bilmeyenler için bazı ürünler her gün kullanılmıyor ve bunlar her zaman arkalarında yazmıyor. O yüzden kesinlikle bakılıp kullanılması gerekli.
Rimu Health'ten diğer paket. Burada da şu şekilde glikolik asitli bir tonik, arbutin serum, cleansing yağı ve bir hyaluronik asit serumu var. Şu şekilde. Glikolik asit serumunu daha önce denememiştim. Bu markada denedim. Bunun da kesinlikle her gün kullanılmaması gerektiğini okudum. O yüzden şu şekilde birazcık kullandım. <laughs> Bu kapağı çıkarıyoruz. Bunu takıyoruz ve buradan böyle açıp dökebiliyoruz. Bilmiyormuşsunuz gibi benim söylemem. <laughs> Arbutin serum bu da. Ben ilk defa arbutin serum kullandım. Gerçekten nasıl kullanacağımı bilmiyordum. Markada gerçekten bana çok yardımcı oldu. Çünkü ben arbutin serumun nasıl kullanılacağını bilmediğim için bir tık problemler yaşadım ve markayla iletişime geçtiğimde kesinlikle bana çok yardımcı oldular. Çok teşekkür ederim gerçekten. Hyaluronik asidi şu şekilde, bunu daha kullanmadım. Kesinlikle Cyrene markasının hyaluronik asidi ile Rimu Health'in boy farkı. Ben hyaluronik asidi saçıma da sürmeyi çok seviyorum. Saçınıza da gerçekten çok iyi geliyor. O yüzden Cyrene markasının şu hyaluronik asidinin bu kadar büyük olması gerçekten benim çok işime yarıyor. Çünkü saçıma da kullanıyorum. Saçlara da çok iyi geldiğini söylüyorlar. Yüz temizleme yağı son olarak. Ben daha önce yüz temizleme yağı kullanmamıştım. O yüzden nasıl bir etki olacağını da bilmiyordum. Çift aşamalı temizlik yapılması kesinlikle gerekiyor. Şu şekilde açıyorum. Şu şekilde bir temizleme yağı. Bundan da birazcık kullandım. Geri paketledim hepsini. Bu şekilde bundan da kullandım. Önce bundan kullanıyorum. Daha sonra normal su bazlı bir yüz temizleme jeli kullanıyorum. O şekilde yüz temizliğimi bitiriyorum yani. Gerçekten gözenekleri temizlediğini söylüyorlar çift aşamalı yaptığımızda. SheVec markasının paketini açacağım. SheVec markasından bir paket daha gelmişti bana ama onu ben <laughs> babaannemde bıraktığım için onu burada gösteremiyorum. Orada bir nemlendirici krem ve bir gözaltı serumu çıkmıştı. Gerçekten ikisi de çok güzel ürünler. SheVec'te yeni Türkiye'ye pirinç özlü seri getirmiş. Bu da onlardan biri. Şu şekilde açıyorum. Şu şekilde.
Köpekler ve kediler için mamalar çıkmış. Bunu kesinlikle Leo'ya hemen yedireceğim gittiğim gibi. Şimdi şuradan üstten alıyorum. Rice Rice Baby nemlendirici tonik. Aydınlatıcı toniğimiz. Kapağı çıkıyor ve çıkaramadım. Şu şekilde pirinç özlü. SheVec yerli bir marka ve yerli markanın çıkardığı ilk pirinç özlü ürünler bunlar. Gerçekten şu şekilde üstünden çıktı. Pirinç kokuyor mu testi yapalım. Pirinç çok fazla kokmuyor ama gerçekten aydınlattığını söylüyorlar. Kahvemizden içmeyi unuttuk. Rice Bites Only yüz maskesi bu da. Şu şekilde. Bu da böyle simli bir yapısı var. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel ürünler ve ben bunları daha önce bir kere kullandım video çekmek için. Çok hoşuma gittiler. O yüzden tavsiye ederim kesinlikle. Ve yerli ürünler çıkardıkları için. Şöyle bir kartı var içinde. Doğadan gelen aydınlıkla tanışmaya hazır mısın? Senin için özel olarak hazırladığımız Rice Collection burada yazıyor. Şöyle Rice to meet you. Son olarak Brightening Serum Rice You Up <laughs> okuyamadım. Çok heyecanlıyım ilk videom olduğu için. Bu da aydınlatıcı toniği. Şu şekilde. Bu bir tık daha beyaz. Şu şekilde. Toniğin de bu şekilde değil kesinlikle. Serumunda beyazlık var. Son olarak Caliner markasının gönderdiği ürünlere bakacağız. Bunları da kullandım. Kesinlikle kullandım. <laughs> Ve kesinlikle çok güzel kokuları var. Şu şekilde. Bu şekilde iki ürün var. Atalım.
Öncelikle el ve vücut losyonu çıkıyor içinden. Kesinlikle ben bunu denedim. Açıkçası iki çeşidi vardı ve ben iki çeşit arasında çok kararsız kalmıştım. Bir yeşil şeklinde var, bir de bu renginde var. Sadece anladığım kadarıyla kokuları farklı. Ve ikisinin arasında çok kararsız kalmıştım. Bunu tercih ettim ve gerçekten çok güzel kokuyor. Kesinlikle çok güzel kokuyor. Bu şekilde. Bu şekilde vücut yağı var. Bunlar cam ve ben bunları kıracağım diye çok <laughs> korkuyorum gerçekten. Bu bir tık daha ağır kokuyor vücut losyonuna göre. Ama kesinlikle gerçekten çok güzel kokuyor ikisi de. Bunları bacaklarınıza, kollarınıza, dirseklerinize, nereniz nemlenmesini istiyorsanız kesinlikle sürüyorsunuz, yumuşacık oluyor gerçekten. Arkadaşlar ürünlerim kalmadı, bu kadardı. PR paketleri için markalara çok teşekkür ediyorum. Umarım çalışma fırsatımız daha çok fazla olur. Ben PR paketi aldığım için gerçekten çok heyecanlıydım. Hala çok heyecanlıyım ve bu işi yapmayı gerçekten çok istiyorum. Bana paket yollayan markalara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Umarım daha fazla birlikte çalışma fırsatı edinebiliriz. İzleyen arkadaşlarıma da gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ben gerçekten çok heyecanlıydım. Umarım suratınızda gülümsemeyle izlemişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın. Kahvelerimizi de içelim ve görüşürüz.